Herkese selamlar değerli YouTube izleyicilerimiz. Bugün Valorant'ta Squid Game yapacağız. Her sezon geldiğinde böyle dizi alemine damgasını vuran bu Squid Game'i biz de Valorant'a uyarladık. Ve sizler de bu bölümü gerçekten çok seviyorsunuz. Bu seferki bölüm inanılmaz iyi oldu. Videonun sonunda yapıyorum girişi. O yüzden sizi temin ederim. Video çok eğlenceli, çok çekişmeli ve çok böyle soluksuz izleyeceğiniz bir bölüm oldu. O yüzden sonuna kadar izleyerek çok zevk alabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi seyirler diyorum ve başlamadan şunu söyleyeceğim. Aşağı kaydırarak abone olup olmadığınızı kontrol edin. Yıllardır izleyip abone olmayanlarınız var. Ve like atarak, hype'ınızı bırakarak telefondan izliyorsanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Çok büyük emekler veriyoruz video çekerken. Hepinize şimdiden iyi seyirler diyorum. Videomuza geçebiliriz. Let's go. O zaman hazırsak 3, 2, 1 başla. Ha, dikkatliler. Çok ama çok dikkatliler. Ben sevdim bunu. O zaman yeşil ışık, kırmızı ışık. Süper. Çok iyiler. Çok iyiler. Çok iyiler. Çok iyiler. Hiç kıpırdama yok. Aha. Aha.
Aa, kımıldadı.
Neon hareket etti. Oo, bro ne yapıyorsun sen?
Özür dilerim. Çok özür dilerim abi, yanlışlıkla oldu.
Galiba Tejo da hareket etti değil mi? Yanlış mı gördüm?
Evet. Tejo da var.
Tejo da var. Tamam. Samo çık oradan. Devam ediyorum. Hazırsak arkadaşlar green light, red light. Grey light.
Bu oyunları daha önce oynadım.
<laughs> O zaman yeşil ışık, kırmızı ışık. O Dela'ya bir şey demiyoruz. Ona sıkıntı yok. Ses geç gidiyor olabilir ona. Ping olabilir. Devam ediyorum hazırsak. Heyecanlı gibisiniz.
Evet.
Konsantre gibisiniz. <laughs> Green light.
Hayır.
Beyler green light. Red light. Green light. Red light.
Oo.
Kırmızı ışık.
Tezgah lan bu.
<laughs> Çok iyiydi bu arada. O zaman hazırsak arkadaşlar devam ediyoruz. Kırmızı ışık.
Ben nasıl yedim ya?
Neon hareket etti.
<laughs> Tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Gayet iyi şu an. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kırmızı ışık. Tamam. Sıkıntı yok. İngilizce devam ediyorum. Grey light. Oo, bu dörtlü çok fenasal. Bu dörtlüyü kandırmak biraz zor gibi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oy. Green light. Tamam. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık.
Oğlum çok iyisiniz lan. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık.
Geçtim ben.
Kırmızı ışık.
Ananı
Ne oldu oğlum sana? Geri gelebilirsin. Geri gel, geri gel.
<laughs>
Yalova ışık. Yalova ışık ne oğlum ya? <laughs> Yeyle bir şey gelmiyor aklıma. Yeyle bir şey söyleyin bana.
Giresun, Giresun, Giresun.
Green light. Red light. Grey light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Grey light. Red light. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Ah.
Geçtim abi.
Hayır, sen geçtin. Tamam, jet kaldı. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Ye.
Gitsene.
<laughs> Dur dur.
Gitsene.
Çalışmayı durdurdu şu an.
Yeşil ışık.
Düşünemiyorum.
Lan durdurmadık.
Tamam. Devam edelim. Gayet iyi arkadaşlar. Şimdi en başa geçebiliriz. Finish hattına geçen çocuklar bir daha geçebilirsiniz en başa. Afiyet olsun de. Afiyet olsun de. Bir daha çay içiyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Çay içiyorum. Chat, YouTube.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun de. Yorumlarda afiyet olsun de. Afiyet olsun de. Yorumlarda afiyet olsun de.
Yorumlara afiyet olsun yazana kazandım 175 VP vereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar yeşil ışık kırmızı ışıkın ikinci turuna geldik. Bu sefer arkadaşlar ilk çizgiye gelen oyuncu ilk turun kazananı olacak ve sonraki tura geçeceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Odaklı oluyorsunuz. Hızlı geçmek, hızlı ilerlemek çok önemli. Dikkatinizi toplayın. Yoru diğerlerine yaklaşır mısın lütfen? Hazırsak arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız benden direkt 3130 Valorant puan ödülü kazanabilirsiniz. Ve çok basit bir şekilde bu çekiliş falan değil, herkes bu ödülü kazanabilir. Her şeyi detaylı bir şekilde açıklamanın üstteki linkte anlatıyorum. Ona tıklayarak oradan izleyip öğrenip gelebilirsiniz. Ödül alabilirsiniz ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle ki GTA 5'te bir sunucumuz var. Bu sunucuya gelip bizim ailemize katılırsınız. Direkt ben 130 VP alıyorsunuz. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP ödül alarak direktmen bu ödülünüzü kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi herkes bu ödülü alabilir. Ayrıca sunucu gerçekten çok eğlenceli. Birlikte ailemizi büyütüyoruz, çatışmalara gidiyoruz, eventlere katılıyoruz, karakterimizi kasıyoruz, para kasıyoruz ve bir sürü eğlence peşinden koşuyoruz ki gerçekten çok eğleneceğinize eminim. Üstüne dediğim gibi canlı yayın ve videoların hepsine sizler de benimle birlikte çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu mutlaka değerlendirin, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Link açıklama kısmının üstü mevcut. Orada her şeyi çok detaylı bir şekilde anlattım. Bunu da söyledikten sonra videomuza devam edebiliriz. Herkese iyi seyirler. Yeşil ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık, grey light, red light, green light, red light, grey light. Oo.
Ha,
Tamam. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra 3 kişi kaldı. Çok heyecanlı. Grey light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Çizgiyi ilk kim geçecek kontrol edin lütfen. Tamam mı? Pembe ışık. Mor ışık. Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Şu an en önde olan Jet'miş. Bakalım kazanabilecek mi? Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık. Green light. Red light. Beyler 3. Bak Jet çok yakınsın. Bir adım atsan kazanacaksın. İnanılmaz bir çatışma. Burada çekişmeli bir yarışma var diyelim. Artık adını ne koyarsak. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Oo, Jet geçti ve ilk turumuzun kazananı Jet oluyor. Hangi Jet bu? İsmi ne?
Hex abi. Hex.
Hex, tamam. İlk turumuzun kazananı Hex oluyor. İkinci oyunumuza geçiyoruz. Bakalım ikinci oyunumuzu kim kazanacak? Toplamda 3 oyun olacak. 3 oyundan en çok kim kazanırsa ödülümüz de olacak. Ödülümüz de bizden tam tamına 175 Valorant puanı ödülle ödüllendirilecektir kendisi. Şimdi arkadaşlar Squid Game 3. sezonunda yeni bir oyun eklendi biliyorsunuz. Bıçaklarla bir takım diğer takımı kovalıyor. Birazcık spoiler oluyor ama zaten çok bir şey anlamazsınız buradan. Onun tarzı bir şey yapıyoruz ama bir tek bıçak bende oluyor. Diğerleri kaçıyorlar. Domaltarak onları, çömelterek onları bıçaklamaya çalışıyorum. Ve sona kalan oyuncu da ikinci turumuzun kazananı olacak. Bakalım kim kazanacak? İlk haritamızı Hex kazanmıştı. Okey, hazırsak kim kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Her yere bu arada stun atacağım ki olabildiğince yavaşlatabilelim.
Nerede?
Nasıl arkanda? Arkanda duvar var ama.
Burada burada.
Beyler B side.
Ghost ne alaka beyler?
Aha! Yakalamadım mı?
A atıyorum. Kaçış yok.
Nasıl kaçış yok ama var ama kaçıyorlar.
A atıyorum. A atıyorum.
Kanka koşmayın, map'te koşmayın, map'te koşmayın. Taretleri var ya, şeyleri, trapleri var ya.
Ya boş ver, ondan bir şey olmaz, uzak şu an.
O Raze'le uğraşıyor ya.
Raze'de bizim Raze'den.
Burada var bir tane. Traplerini kırabiliyor muyuz peki?
Aha. Aldım seni, gel buraya baba. Gel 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 gel. Tamam, bunu aldık, çok iyi. Burada bir daha olabilir mi?
Sen kaçış yok.
Burada bir olabilir mi? Yok.
Aha.
Aha.
A'da A'da.
Gördüm gördüm.
Dön A tarafına dön, A tarafına dön.
Bana atıyor, bana şey atıyor. Bomba atıyor.
Yok gerçi Jet oradaydı, o kaçtı. Yani burada kimse yok şu an.
Sensöre takıldı.
Aa, kimse yok burada. Hangi sensöre takılmış acaba?
Tam AM'ne bak, AM'ne bak. Biri ACT'ye baksın, biri şeye baksın.
Ben buraya bakıyorum, ben buraya bakıyorum.
Bana baksın.
Kim kazanacak çok heyecanlı bu arada. Şu an oyuncuların heyecandan elleri titriyordur, ben söyleyeyim size.
Oğlum infomuzu alır ama öyle. Abo.
Aa burada burada burada.
B'de B'de B'de. Tamam, sakin olun, sakin olun, sakin.
Kaç kaç kaç.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor. Sağ tarafına.
Lan geliyor, bana geliyor lan.
Bak Heaven kapısını kırmayın hiçbiriniz lan.
Bana geliyor, bana geliyor.
Mitte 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 mitte. Duyuyor bizi. Mitte. City'ye gelmek yerine mid'e gitti. Base'e gitsenize. Base'e gidin, base'e gidin. Güven bana, base'e gidin.
Ama ben base'deyim de ya burada gelirse?
Şöyle spamlayacağız abi. Sıkıntı yok.
Aa, önümde. Önümde. Burada burada.
Birazcık da shift basalım. Çok yerimizi belli etmeyelim. Oo.
Kaç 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 kaç.
Tamam, olabilir olabilir.
Neyse beni yakalayamaz ki, ben dünyanın en hızlı adamıyım. Abo.
Ses sensörü atmıştır bak.
Trap'e yakalandım.
Elemanı sensiz
Lan trap'e yakalandım.
Aa neden gitti geriden?
Aa.
Al boş al boş al boş al boş al.
Kal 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 kal.
<laughs> Gel buraya gel. <laughs> Ben de yedim ama. <laughs> Kanka ben de yedim. <laughs> Çok eğlenceli. Yemin ederim bayağı iyi bu arada.
Nerede beyler? De olabilir mi şu an?
Olay her yer olabilir.
Olabilir. Tamam, ben Ivan'a bakıyorum. Biriniz bir o tarafa baksın. Ay.
Oğlum mid dikkat. Aha mid.
Bitti. Allah Allah eyvah.
Burada.
Hepsi burada oğlum.
Geri döner oradan, bekleyin, sakin olun. Kol atın bir ilk önce beyne.
Yo yo atıyor atıyor bir şeyler.
Koşuyor mu? <laughs> Tamam.
Neon. Neon.
Kaçamıyorum lan.
Ne oldu lan?
Beni kovalıyor, beni kovalıyor. Hala beni kovalıyor. Oğlum ben arkada, beni bırakmayın. Geliyor. Top mid, top mid. Aa koşuyor.
Koşuyor koşuyor.
Şöyle spamlayacağız bunları. Bu trapler çok işime yarıyor bu arada benim.
Aa
Koş.
Trap attı bir yere.
Yanında kal.
Aşağı alsana, aşağı alsana İsmail.
Kol atıyorum, bir de kol atıyorum.
Ege
Ben de ben de.
Buralardan dönüyorlardır. Aha gel buraya. <laughs> Azgın iyiyim. <laughs> Aa ne diyorsun sen?
What the fuck?
Kanka bitti bitti bitti. Geri gel, geri gel. Baba baba top mid, top mid.
Lan oğlum bu ne?
Hala orada, hala orada. Trap atıyor, trap attı.
<laughs> Lan traplere dikkat edin.
Aa, burada trap var.
Arda arda çok atıyor.
<laughs> Korktum.
Oha.
Oha.
Hocam öyle bir şey mi vardı ya?
Öyle bir şey mi vardı?
Gel gel gel.
Tejo bir korktun gibi ha.
Ne korkması abi. Tutaylar abi.
Yüzüne bakıp bir ulti açtım. Şşş, 4 kişi kalmış, 5 kişi kalmış daha doğrusu.
Beyze ben bakıyorum buraya.
Bilmiyorum ben de.
Beyler solun gelmez.
Şimdi birazcık daha shift oynamamız lazım. Oyuncu sayısı çok az kaldı. Birbirlerine net infolar verip.
Oğlum çok dar alanlarda oynamayak.
Ananı. Ne oldu lan? <laughs> İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok. Toparladık.
Çamura gidiyor. Çamur, çamur, çamur.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Bana geldi, bana kanka.
Trap attı, trap attı olduğu yere. Dikkat edin.
Emo. Şuraya bak da Emo dönme.
Lan mid'e gitti, taşladım taşladım. <laughs>
Yani, aha.
Reyna kaç Reyna.
Sarı gitti.
Kaç kaç kaç. Oraları çok trap attı.
Şuradaki trapleri alın. Şuradaki trapleri alın A'dayken.
<laughs> Yam yam geliyorum. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Tamam, Reyna'yı da aldık. Hangi trapler çalıştı lan?
Bir şey diyeceğim, yan yana oynayalım mı? Birimiz illaki kaçar dördümüzden.
Bak bak Teo sen o tarafa bak. Jet Heaven'a bak. Ben de buraya bakıyorum.
Aha, mitte. Mitte mitte. Oturtmak mı?
Nasıl bitti amına?
Oraya gel. Oğlum şifle geliyor kanka ya da Ghost'la.
Galiba yakalandı ya. Aha.
Hop ters beni bir anda.
Aa burada benim inelim. Koş koş koş. Koş oğlum koş. Durma durma durma. Durma.
Kanka bu base'e döşedi bu arada, dikkat edin. Bu base'e döşedi bayağı.
Yok yok, Ayvan'a döşedi. Ayvan'a döşedi, ona göre oynayalım.
Burayı da atabilir ha düşmemiz için.
Var.
Deneyeyim mi?
Bir dakika, o tarafta onu yakalarım ben ha. Aha.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Emo'ya geliyor, Emo'ya geldi.
Aha, TC'yi aldım. TC'yi aldım. Sıkıntı yok. TC'yi aldım.
Hala bende.
Ben tuttum herhalde.
Yok yok hala bende.
Tamam gel gel base'e git, base'e git, base'e git, base'e git.
Geldi.
Emo trapleri var.
Hala beni kovalıyor inatla.
Koş koş Ege koş.
Nasıl ya?
Lan geliyor aha. <laughs> Sıçtı. Bunda bunda.
Kanka
İsmail,
Hala beni kovalıyor, hala beni kovalıyor.
Kim oğlum?
İsmail'de İsmail'de.
<laughs> Aldım seni.
Temiz gibi şu tarafı al istiyorsan.
Öldüm öldüm.
Ben Heaven'ı bayağı temizledim.
Sal artık beni ya.
<laughs> Nasıl bir duygu bu arada?
Peşime kovalar gibi.
Tap bitti. Trap attı.
Allah Allah ya.
İşaretimde trap var. Abi kapat şeyi.
Gel buraya, gel buraya.
Bir şey deneyeceğim. Tamam.
Kanka buraya bakıyorlar ama dikkat et. Az önce beni burada vuruyordu. Sayılmayan round.
Emo trap var ama bize git. Aha.
Arkana bak.
İpe bak ipe.
İpe bak ipe.
Nasıl ip nerede ya?
Oo.
Hangi? Oğlum sen sabahtan beri orada mısın?
Merhaba.
<laughs>
Olamaz.
Merhaba. Nasıl olamaz ama?
Manzaranın güzelliğine bak oğlum. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci turumuzun kazananı da klima
Bir şey diyeceğim.
Kim ya?
ustası Veyrey oluyor ve üçüncü turumuza geçiyoruz. Üçüncü turumuzu klima ustası veya Hex kazanırsa direkt ödül alıyor. Eğer üçüncü farklı bir kişi kazanırsa bu sefer Rus ruleti gibi bir oyuna gideceğiz ve bakalım hangisi kazanacak? Hep birlikte üçüncü tura geçiyoruz. Elinize kolunuza sağlık. Çok eğlenceliydi bu arada. Çok gerilmişsinizdir umarım bu arada. Şimdi arkadaşlar geldik üçüncü turumuza. Üçüncü turumuzda Squid Game'in üçüncü sezonunda olduğu gibi ip atlama oyunu yapacağız. Ama şu şekilde olacak. Ben ultimi açacağım. Ayaklarının altından ultimi göndereceğim. Ve bu şekilde canları azalaraktan ölmeye başlayacaklar. Sona kalan oyuncu da bu turun kazananı olacak. Bakalım kim kazanacak? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hayır. Evet.
Haydi bakalım. Hiçbir şey atmayın. Hiçbir şey atmayın. Bana bakın. Full konsantre beyler. Full konsantre. Tempoyu değişebilirim. Tempoya alışmayın. Tamam mı? Canınız full map'inizin. 150 can arbor aldınız mı?
Evet. Abi.
Aldım.
Başlıyorum o zaman. Let's go. Tamam. Kimse ölmedi. Ölmezsiniz daha da. Sen bir tık <laughs> öleceksin gibi ama.
<laughs> Yiyor yiyor hepsini yiyor.
Oo. Tamam. Devam ediyoruz. <laughs> Ya oğlum sen niye hepsini yiyorsun lan? <laughs>
Abi o benim cana bak.
Abi benim beynimde ping var herhalde ya.
Oy. Oy.
Ben ortadan başla mesela abi, ne olacak ki?
Abi yavaş getiriyorsun ya, her türlü yiyoruz bu sefer. Anladın?
Yok yok yok.
Lan!
<laughs> Abi yere sıkıyorum bunlara, bana direkt sıkıyor.
<laughs>
İşaretleme tuşu. Geliyor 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 geliyor.
Dedim ya.
Lan yara geldi.
Demiyor ki.
Abi senin eğim <laughs> çok iyi.
Evet abi.
Şehidimiz var.
Vatan sağ olsundur.
Arkana baksana, arkana bak arkana. Arkandakine bir bakar mısın?
Devam ediyorum.
Ben sıktım.
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Gözünü
Ben de şöyle bir yardımcı olabilir miyim peki sana?
Yok yapma da yapma. Yapma.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ben onların dikkatini dağıtacağım.
Lan bu ne oğlum, adam bize değmiyor bile ya.
Oğlum taktik taktik bir anda yukarı kalkacak bak, gördün mü?
Oha çok iyi geçti la.
Aha o hepiniz yediniz.
Devam ediyorum bu arada.
İyi tamam.
Nasıl satayım? Ananı satayım.
Jet oyna, Jet oyna, Jet'in canı çok.
<laughs> Patron çıldı.
Efe. Efe. Efe bir üflesene.
Aa! Aa! Aa!
Süzülsene, sen süzülsene Jet değil mi?
Yasak değil mi?
Sen niye onun arkasına kaçıyorsun?
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Heyecanlı mısınız? Canınız kaç?
15.
40, 44.
60.
60.
Oha abi bir söyleseydin.
Aynı çizgiden devam ediyorum bu arada, bozmadan.
İyi trainer abi.
Hızlandırıyorum.
Beni öne attılar abi. <laughs> Zıplarken beni bir öne attı.
Oo.
Evet, birinin kazanması gerekiyordu. O da Kuroy oluyor. Rim'in yedeği olarak gelmişti. Evet, 3 turumuzun 3'ünü de bitirdik. Bu arada bu da gayet eğlenceliydi bence. Çok güldüm. 3. turumuzda arkadaşlar Kuroy kazanıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Kuroy, Hex ve Klima Ustası arasında arkadaşlar bir rusleti yapacağız ve kazananı belirleyerekten Squid Game serimizin de bir sonraki bölümünü bitirmiş olacağız.
Buyurun benim.
Gelsin abi diğerleri. Şimdi arkadaşlar geldik rusletine. Kazananı bu şekilde belirleyeceğiz. En küçüğünüz kimse gelsin ilk önce. Tamamdır. Hangi silahı istiyorsan ona ateş edeceksin. Bir tanesi dolu, bir tanesi boş silahların şansına hangi denk gelirse ya öleceksin ya kalacaksın. Seç bakalım birini. Bunu istiyorsun. Tamam, aldım. İçinde mermi var mı yok mu ben de bilmiyorum. Çömelebilir misin lütfen? Bana bak. Kafanı yukarı kaldır. Söylemek istediğim bir şey var mı? Silahı aldım elime, deniyorum. Hazırsak 3, 2, 1. Bismillah. Vallahi direkt tekte gitti arkadaşlar. <laughs> Geçmiş olsun. Devam ediyoruz. Yüzünü dönün. Karıştırıyorum. Yüzünü dön. Tamam. Gelebilirsin Veyley. Yok, diğeri kim? En küçüğünüz kim diğeri?
Benim sanırım.
Gel. Hex gel.
Hemen döndüm yine arkayı.
Hangisini istiyorsan ateş et ona.
Şudur ya.
Bunu istiyorsun. Tamam, çömel şimdi. Kafanı yukarı kaldır. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Hep birlikte göreceğiz. Hazırsak 3, 2, 1. Bu arada arkadaşlar hemen şu an çok kısa şunu duyuracağım.
Yemek sepeti.
Kick canlı yayınlarımızı izleyerek arkadaşlar Valorant puanı ve bir sürü farklı ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Canlı yayınımızın linkini açıklamaya bırakıyorum. Yayınlarımızı izleyerek veya telefondan falan açık bırakarak puan kasıyorsunuz. Puanlarınız şu ekranın sol altında birikiyor. Biriktirdikten sonra da şurada gördüğünüz isterseniz VP ödüllerini, isterseniz yayın içerisindeki eğlence ödüllerini satın alaraktan ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Bunu yayınlarımızı büyütmek amacıyla yapıyoruz. Bir sürü arkadaşımız var izleyenler. Sizler de bu şekilde katılıp faydalanabilirsiniz. Bunu da duyurmuş olayım. Yayınlarımıza bekliyoruz. Ayrıca eğleniyoruz hep birlikte. Canımsız bu arada. Oo. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çömel bakayım hemen. Hazırsak 3, 2, 1. Başını bana dön. Ya hak. Abi bu da gitti. Tamam. Devam ediyoruz. Bu arada sen kazandın değil bu klimacım. Senin de şans.
O nasıl mantık şimdi? Kime karşı <laughs> oynuyorum ben?
Ama şimdi şöyle bir durum var.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Sen de şansını denemen lazım. Ölmezsen kazanırsın.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Ölürsen Squid Game'de olduğu gibi illa kazanan olmak zorunda değil. Gelebilirsin şimdi. Bebek var, bebek var, gel.
Elimdeki mi?
Seç bakalım birini.
Şimdi ya şundadır ya bunda.
Herkes şansını denemek zorunda.
Hop 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ananı. Şu.
Şu.
Şunda kaldı. Şunda mermi bitti. Şu kaldı.
Hazırsak deniyorum 3. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Like at, abone ol diyebilirsin.
Vallahi yok. Like atın, abone olun deyip kafama bir tane yeme işi.
Tabii.
Hadi bakayım.
Hazırsak 3, 2, 1. Başını dön.
Başını dön.
Döndüm.
Ölürüm.
Döndüm.
Başını dön, bana dön. Bana dön.
Kim sana niye dönüyorum abi öyle o. <laughs> Aa!
Sen de öldün. <laughs> Sen de öldün. Bir dakika.
Evet, VP LÖSEV'e bağışlanacak.
<laughs> Çok üzülerek 175 VP'yi kaybettiğini söyleme. Hayır. Şimdi üçü de öldüğü için bir tur daha. Bir tur daha. Dön, dön abi. Şimdi arkadaşlar üçü de öldüğü için kazanan belirlenmedi. Bir tur daha yapacağız o yüzden. Yüzünüzü dönün. Hızlı hızlı. Yine bu sefer en büyükten başlıyoruz. Gel abi. Ya hayır. Al, elini almayacaktın.
<laughs> Ama kararım değişmedi sonuçta.
Sıkıntı yok. Hazırsak 3 2 1.
Direkt Y'ye bastım.
Boş, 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 boş. Gösteriyorum hemen şu anda. Arkadaşlar bu silahın içerisi boşmuş. Devam ediyorum.
Beyler direkt pik atarsanız şansınız daha yüksek oluyormuş, onu fark ettim. Gerilim yapmayın, kaybedersin.
Ben ne yapayım?
Hadi ben de döndüm arka. Ana. Buradan geçiliyor.
Gelebilirsin. Elini almayacaksın ama ya. Diğerini bırak yere.
Diğeri he.
Çömel abi. Hazırsak. 3, 2, 1. Bu da boş. Oy, bu da boş, bu da boş. Devam ediyoruz. Tamam. Yüzünüzü dönün yine. Bu sefer çok gergin olmaya başladı. Hangisi kazanacak acaba? Hiçbiri ölmedi. Gel Neon. Seç birini. Eline alma. Ateş et sadece. Seçtim. Deniyorum abi. <laughs> Bu direkt öldü. Bunun hiç şansı yok ya. Tamam, sen elendin. Evet arkadaşlar, Neon elendi. Devam ediyoruz. Gelin yüzünüzü dönün. Şimdi küçük seçecek. Bir kere büyük, bir kere küçük. Küçük gel küçük. Küçük olan. Seç birini. Çömel. Kafanı kaldır. Hazırsak 3, 2, 1. Boş. Şöyle de göstereyim bu arada boş olduğunu. Tamam. Devam ediyoruz. İnanılmaz çekişmeli oldu bu sefer. Demin hepsi tekte öldü bu sefer. Hiçbir ölmüyor.
Abi baştan karıştı.
Gel bakalım, gel gel.
Okey.
Seç bakalım.
İkisinde de solu düşünüp sağa <laughs> verdim.
Evet. Bir çömel. Evet arkadaşlar, maalesef Waylay burada kaybeden taraf ve Omen'imiz kazanan taraf oluyor ve serimizi burada bitirebiliyoruz. Gayet güzel oldu, gayet eğlenceli oldu. Omen gerçekten büyük bir comeback attı diyebiliriz. Kaybetmişti halbuki. Gerçi hepsi kaybetmişti ama güzel bir comeback attı. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Omen bizden tam olarak 175 Valorant puan ödül kazanmış oluyor. Bu arada şaka yapıyoruz. 1000 VP ödül kazanmış oluyor tabii ki. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.